Selam. Bugün canım biraz tatlı çekti de dedim ki biraz milföylü bir şeyler yapayım. Olmaz mı? Olabilir tabii ki. Ee, bugün ne yapacağım? Milföylerim var. Ee, milföylerimin içine böyle şokella, e, biraz böyle muz, biraz e, böyle orman meyveleri. İşte onları kapayacağım e, ve Airfryer'da pişireceğim. Bakalım nasıl bir tatlı olacak. Bence lezzetli olur. Zaten malzemeler kötü değil yani. Hani riskli bir malzeme yok. Ondan dolayı e, en zor kısım bence yumurta sarısını ayıklamak olacak. E, yumurta sarısını almam gerekiyor ki milföyün etrafını e, kaplayayım. Bakalım, başlayalım o zaman. Milföylerimiz var. Milföyleri ben dolaptan çıkarmıştım. Gördüğünüz gibi yumuşadı. Evet. Toplamda altı parça yaratsam yeterli olur bana. Şöyle tam ortadan kesmeye çalışayım. Bir hata yaptım. Bana ne? <laughs> En güzel tarafı bu. Gelen mesela bir yorum olsa, ha, yalnız o öyle olmamış. Bana ne? <laughs> Ya da şimdi birazdan şimdi mesela bir kıl çıksa burada, e, kendin doğrusunu yap yani, kılsız yap. Ben kıllı yapmak istiyorumdur belki. Şaka şaka. Neyse. Şimdi ilk başta e, zemini şokella. Oh yeah. Evet, bu biraz zor olacak. <laughs> Benim hiç ekipmanım yok ya. Ben böyle bayağı vasat bir şekilde tarif hazırlıyorum. Biraz ekipman alacağım ya. Bu, bu işleri biraz ciddiye alacağım. Merak etmeyin. Merak etmeyin, <laughs> yapacağız bir şeyler. Bu arada biz kardeşimle bu şokellalı bir tarif yaptık. üç malzemeli. Ya Instagram'da seksen bin, ne seksen bini, sekiz yüz bin izlendi ya. Of, çok iyi be.
Abimle üç malzemeli bir sufle denedik. Oo, akışkan.
Hmm.
Wow.
Hmm.
İnsanlar gerçekten izliyor böyle şeyleri. Ben yıllardır yanlış işler yapmışım yani. Hani komik olmaya çalışmışım falan. Abi komik olmaya gerek yok. Böyle güzel, basit, ta- pratik tarifler ver. İzliyor insanlar ya. Değil mi? İzliyorsunuz. İzleyin ya. Beni de izleyin. Ne bileyim. Bak ben ne kadar garip işler yapıyorum. <laughs> Böyle böyle de yapanı yoktur ha. Bu benim kendi tarzım oldu. Birazcık böyle primitif, ilk insan gibi tarif yapmak. Ama sonu güzel olsun be. Yani böyle kötü başladık ama en azından sonunda lezzetli bir şey çıksın. Böyle çayımın yanına güzel gitsin. Bu ne ya? Küçücük koymuşum. Gel buraya. Ha, tamam. Süper. Bohça gibi mi yapsam? Bohça gibi olabilir. Şimdi muz var. Orman meyveleri var. Karışık. Hepsinden biraz. Hepsini deneyeceğiz. İkisini de karıştırdığım olsun. Wow. Ee, evet. Üç tane koyarsam daha mı iyi? Biraz bundan bunu yapalım. Bunu. <laughs> Yorman meyveli. Damla bana kızmıştı geçen e, şey yaptığımda. Yumurta, poşe yumurta yapmaya çalıştım. Aslında güzel de yaptım. Hani sıkıntı yok da biraz yukarıdan atmışım. Az daha poşe yumurtada yumurtayı patlatıyordum. Aslında ilkini patlattım. İkincisini kurtardık. Evet, şimdi malzememizi kenara koyalım. En zor kısım geldi. Geldi. Dur bunu buraya koydum. Evet. Ha. Hadi. Ay. Hadi. Evet. Fena değil. Yani birkaç kez daha deneyeyim. Evet. Evet. Bunun kolay yöntemleri varmış. Ben tam bilmiyorum. O yüzden şu anda e, bunu gösteremiyorum. Gerçekten bir imtihan gibi. Yıllardır Ahmet'in içindeki o beklemiş şefin ortaya çıkışı mı acaba? Yalan. Tamam. Şimdi bunu bir patlat. Aa, patlamış zaten. Kesin Damla görünce diyecek ki bu ne? <laughs> Eminim. İnşallah sonunda güzel, hayırlı bir iş olacak bunun sonunda. Şimdi ilk önce bir kapatayım. Nasıl kapatsam? Bir tanesini rulo kapatayım. Böyle kapatacağım. Canım böyle kapatmak istedi. Evet. Çok büyük oldu ya. Şöyle yanlarını keseceğim. Şöyle. Oha, çok mu oldu? Neyse, güzel bence. Okey. Milföy çok güzel bir şey ya. Çok kolay şekil alıyor. Ha, bohça. Tam bohça. Oo. Okey. Ha. Gerçekten inanılmaz oldu. Ama çok güzel bir şeydi bu milföyle oynamak. Evet. Bir de tereyağlı milföy vardı ama ona güvenemedim ya. Bilmiyorum, tereyağı o kadar kalmamalı milföyün üzerinde bence. Yani çıkarttığında koyabilirsin falan. Evet. Bir de böyle yapalım. Ya ne kadar yetenekliyim ya. Of. Ağlayacağım. <laughs> Okey. Tamam, bunları bakalım gelince Airfryer'a neler olacak. Bunu, bunu da biraz keseceğim ya. İçi de pişsin falan. <laughs> Volkan olsun. <laughs> Aa, çok ilginç olabilir hani çıktıktan sonra. Tamam. Şimdi Şimdi altılı masaya bakalım. Evet. Çok iyi. Ekibe bak ya. Sağlam ekip. Ne yapıyoruz bunu? yüz seksen derece on iki dakika mıydı ya? on iki. on iki. on iki iyidir ya. Bakalım. Hoppa, girdi. Şimdi Airfryer'a koyduk. on iki dakika yüz seksen derece. Ara ara bakacağım, kontrol edeceğim. Yani belki her şey yolunda gitmezse erken de çıkartabilirim. Tatlı yemek istiyorum. Milföylü, içinde şokellalı. İsmini söylemiyorum ama aa, Nutella demiştim galiba. Ama Nutellalı be. Nutellalı, e, muzlu, işte orman meyveli bir şeyler koydum. E, hepsini farklı şekil yapmaya çalıştım. altı tane birbirinden e, şahsına münhasır milföylerim var.
Bekliyorum. Olacak. Olacak, olacak. Evet, ilk kontrol yedi dakika kaldı. Evet, güzel. beş dakika kaldı. Okey, gayet iyi gidiyor. Gayet iyi. Şuna bak, volkan olmamış ama okey. Volkan Konak. <laughs> Evet, son saniyeler. Son saniyeler güzel görünüyorlar. Evet ya, ben milföy yaptım ya. Yanık herhalde. Okey. Güzel görünüyor. Tamam. Evet, sonuç bu. Bence güzel görünüyorlar. Bir tanesi börek. Kol böreği. Sıcak hala. Bu muzlu olanmış. İçi görünmüyor şu ama. Güzel. Oo. Hmm. Hmm. Orman meyveli. Volkan Konak dediğim bu. Bak nasıl çıktı. Hmm. Bak. Sanat. Hmm. Bence çok güzel abi. Üç malzemeli. <laughs> Hmm. Yani ne, ne vardı şimdi bunda? Milföyleri kestik ikiye. Nutella sürdük. Üzerine muz koyduk ya da orman meyveleri koyduk. Ee, sonra kapadık. Biraz da üzerine böyle şey, ne denir, yumurta sarısında gezdirdik bunları. Hmm. Öyle gidip dışarıdan söylemeyin ya işte. Basiti var.
Muz çikolata şeyi hatırlattı bana, kamp. Muzu yararsın. Ortasına şokellayı koyarsın. Ya da Napoliten çikolata. Onları mangalda beklersin. Muz, ara, e, muz ve çikolata biraz erir. Uf, çok iyi. Deneyin ya. Deneyin bence. üç malzemeli değil ama dört malzemeli diyebiliriz. Sadece muzlu yaparsan dört malzeme. Orman meyvesi koyarsan beş malzemeli. Orman meyvelerini teker teker sayarsan çok daha fazla me- me- malzemeli. Ama yani bayağı şahane. Uf. Hmm. Deneyin. Deneyin. Deneyin.